Başakşehir Belediyesi olarak sosyal yardım çalışmalarımızla gönül köprüleri kurmaya devam ediyoruz. Destek karttan evde bakım hizmetine, sıcak yemek ve temel ihtiyaçlardan engelli hizmetlerine kadar uzanan sosyal yardım ve hizmetlerimizle komşularımızın mutluluğu için çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Türkiye'ye örnek olan destek kart hizmetimiz sayesinde 6000 ihtiyaç sahibi ailemizi ilçedeki anlaşmalı market ve mağazalarda diledikleri gibi alışveriş yapabilme imkanına kavuşturduk. Başakşehirli çınarlarımızı yalnız bırakmadık. 65 yaş ve üzeri 459 komşumuza düzenli olarak evde bakım, 72 ailemize de sıcak yemek hizmeti verdik. Covid-19 salgını sürecinde 10.000 ailemizin yanında olduk, sağlık ve hijyen paketi desteği sağladık. Salgın nedeniyle eğitimlerine evden devam eden 1312 ilkokul ve lise öğrencimize tablet, okulların açılmasıyla birlikte 5245 öğrencimize ise kırtasiye desteğinde bulunduk. Başakşehirli ailelerimizin bebek sevincine ortak olduk. 2000 ailemize anne ve yeni doğan bebeğin ihtiyaçlarını karşıladığımız Hoş Geldin Bebek çantası hediye ettik. Engelleri bir bir ortadan kaldırdığımız Başakşehir'de komşularımıza akülü ve tekerlekli sandalye desteğinde bulunduk. Engelsiz ulaşım hizmeti verdiğimiz komşularımızın akülü ve tekerlekli sandalyelerinin bakımlarını da gerçekleştirdik. Mutluluğun şehri Başakşehir için çalışmaya ve üretmeye devam edeceğiz.